Evet, yine bayramdayız. Adana'dayız, Adana Otogarı'nda. Bir yolcu arkadaşla beraber. Sizi tanıyalım.
Ben Ömer Demirok.
Ömerciğim, derdin ne kardeşim senin?
Abi derdim bildiğiniz gibi yol şey derdi. Yol sıkıntısı.
Bir daha söyle.
Ta dünden beri yoldan geliyoruz.
Nereden geldin abi?
İzmir'den geliyoruz.
İzmir'den geldin. Nereye gideceksin?
Evet. Urfa'ya gideceğim.
Urfa'ya gideceksin. Direkt araba bulamadın mı İzmir'den?
Direkt araba bulamıyoruz ki. Yol sıkıntısı var. Bayram dolayısıyla bulamıyoruz.
Abi uçaklar var, otobüsten daha ucuz.
Abi uçak araba maddi durumumuz yok ki. Paramız yok. Ondan dolayı mecbur arabayla gidiyoruz.
Ne zaman çıktın İzmir'den?
Dün akşamdan beri çıktım.
Dün çıktın. Buraya ne zaman geldin?
Buraya şimdi geldim. Daha
Şimdi geldin. Urfa araban hazır mı? Urfa araba.
ya daha hazır diyorlar da ancak bir yarım saat sonra çıkar.
Ey sana hayırlı yolculuklar.
Allah razı olsun.
Bayram yolculuğu mu bu?
He, bayram yolculuğu.
Bayramdan sonra geri İzmir'e mi döneceksin?
Tabii.
Bir de aynı sıkıntıyı bir daha çekeceksin.
Aynı sıkıntı inşallah çekmeyiz de gene çekmeye bir şeyimiz var.
Sana hayırlı yolculuklar. Evet, otogarda bir kaptanla beraberiz. Kaptanım, yolculuk nereye?
Urfa'ya.
Urfa'ya gideceksiniz. İsim neydi?
Hasan Hüseyin.
Hasan Hüseyin Bey, Urfa'ya gidiyorsunuz. Bayram yoğunluğu sizi etkiliyor mu abi?
Hayır, etkilemiyor hocam.
Çünkü sen zaten kabinin ayrı değil mi?
Hayır, evet, evet.
Yani içeride arkadaki yolcu sayısı çok önemli değil senin için.
Yok. Değil, evet.
Sen her zaman dikkatlisin.
Evet.
Abi kaç yıldır şoförsün?
87'den bu yana.
87 derken 33 yıllık şoförsün aşağı yukarı.
Evet, evet, evet.
Ne yapıyorsun abi? Şimdi eski yolculuklardan şu andaki yolculuklar değişti mi?
Çok değişti.
Otobanlar var.
Otobanlar var.
Süreler kısaldı.
Kısaldı.
Bize bir anınızı anlatabilir misiniz? Mesela eski otobüslerle şu andaki otobüslerin yolculuğu, şoförlüğü.
Ya eski otobüsler, şimdiki otobüsler rahat. Eskiden in, bin, fren, önünde araba solacağım diyerek zahmet çekiyorsun. Şimdiki rahat. İstediğin gibi gidiyorsun. İstediğin şeritten gidiyorsun.
Evet ama sen Urfalı değilsin herhalde.
Konyalıyım ben.
Belli, sesinden anladım ben.
Konyalıyım ben.
<laughs> Evet. Yanımızda güzel bir arkadaşımız var.
He.
Belli bu otogarın eskilerinden.
He. He.
Seni tanıyalım.
Ben Hanifi Yılmaz.
Hanifi abiciğim anlat bize, otogarı anlat.
Evet.
Bayrama girdik. Bayram yolculuğu başladı.
Evet. Abi ne demişler? Deliye her gün bayram demişler yani. Öyle değil mi abi? Deliye her gün bayram demişler yani. Biz sabahın saat 8'de geliyor buraya. Akşam 8.15'e çekip evlerimize gidiyor. Çalışıyoruz. Kimseye muhtaç değiliz. Kimseye de kapısını çalmamışık abi.
Evet. Eski garajı biliyor musun?
Ha, boşuna dememişler.
Eski garajı biliyor musun?
Tamam mı? Boşuna dememişler. Gözlerim cahildir, ağlarsa susmasını bilmez demişler yani.
Evet. Senin şairliğin de var o zaman.
Tamam mı abi? Var abi.
Söyle abi bize bir şeyler söyle.
E? Ne söyleyeyim abi?
Bize bir hatıranı anlat.
Öyle mi?
He, anlat.
Beni benden nefret edeceksen pamuk ellerine beni alıp ateşe atarsın. Bütün vücudumu yandırırsın. Çünkü kalbim sen var ya, orada sen varsın diyor yani. Ya. Ha. Tamam mı abi?
Bir tane daha rica edeyim.
E? Oho.
Beni kırma abi, beni kırma.
Oho. Hayret bir şey yani. Tam radaya çattık desene ya buna ya. Evet. Bugün bayram günü derler. Ben bayramı neyleyim ben? Bugün bayram günü derler. Ben bayramı neyleyim ben? Herkesin sevgili vardır. Benim sevenim nerede?
Allah Allah.
Yeter mi canım hadi?
Canım benim, sağ ol.
Hadi. Hadi.
Şalvar deyince tabi Adana'nın sembolü bu. Bu şalvar nerenin şalvarı beyefendi?
Tarsus.
Tarsus derken Adana şalvarı ama tabi Adanalılar marka olarak Tarsus şalvarı giyer.
Adana Tarsus. Evet, evet. Tarsus.
Sen de giyiyor musun şalvar?
Giyiyorum.
Bir görek abi şalvarı. Kalk şöyle bir görek. Kalk abi, kalk şöyle bir görelim abi. Şimdi bu Tarsus şalvarının özelliği ne? Yani bir Antep şalvarı, Urfa şalvarı var değil mi?
Onların kesimi güzel.
Değişik kesim.
Beyikli güzel, beyikleri güzel.
Evet.
Ondan Tarsus şalvarını satıyorum.
Ağırlıklı hangi renkleri satıyorsun abi?
Gri, siyah, açık renkler.
Onlar çoğunlukla gidiyor. Kaç para bir şalvar?
25 lira, 30 lira, 10 lira, 15 lira.
Kumaşımız da güzel ama. Evet. Yani 10 liraya da şalvar bulabiliriz diyorsun.
Evet, evet.
Güzel. Aslında giymek lazım. Rahat değil mi?
Evet, evet.
İsim neydi?
Sıtkı.
Sıtkı Bey, sana hayırlı işler dileriz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol. Evet beyefendi, sizi tanıyalım.
Ben İsmail.
İsmail Bey, yolculuk nereye?
İstanbul'a.
İstanbul'a niye gidiyorsun abi? Bayram için mi gidiyorsun?
Abi ben kamyoncuyum zaten. Arabayı bıraktım gidiyorum.
Nereye bıraktın abi?
Garaja.
Yani İstanbul'dan kamyonu getirdin, bıraktın, şimdi geri dönüyorsun.
Evet.
Memleket nere?
Memleket Tokat.
Tokatlısın.
Evet.
Tokat'tan mı <laughs> geliyorsun da değil mi? Evet.
Ben gerisini bilmiyorum abi.
Evet. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Kaç yıllık kamyoncusun abi?
25 yıllık kamyoncu.
25 yıllık. Bir anını anlatır mısın bize? Kamyonda neler yaşadın?
Abi çok şey yaşadım da burada ne anlatayım ben sana?
Bipli mi?
Bipli boş ver. <laughs>
Tamam.
Evet, evet otogarda yine yolculuk için bekleyen bir hacı abimiz var. Hacı abi sizi tanıyalım.
Ben Maraşlıyım, Göksun kazasından Ökkeş Gönen, Mersin'de oturuyorum.
Evet. Ökkeş abi, Ökkeş abi. Tabii Maraşlı olunca Ökkeş olmamak olmaz.
Doğru, haklısın.
Sen Hacı Ökkeş'sin aynı zamanda.
Hacı Ökkeş'im.
Evet, nereye gidiyoruz abi?
Mersin'e gidiyorum.
Bayram için mi gidiyoruz?
Bayram için gidiyorum.
Çocuklar orada.
Çocuklar orada, torunlar orada. İnşallah memleket hayırlı bayramlar olur.
Evet.
Ne güzel olur, bir barış olur, güzellik olur.
İnşallah.
Biz her kişiden kardeşik. Hiç kimseye kinimiz ve nefretimiz yok bizim.
Tabii. Evet. Sizin dualarınız önemli tabii ki.
Hepsine saygımız.
Dua edin.
Çok şükür, elhamdülillah çok şükür. Çok güzel bayram olur, gelir geçer inşallah.
Evet.
Müslümanlar bayram mübarek olsun.
Sağ ol Hacı abi. Sana da hayırlı yolculuklar Hacı abi.
Sağ olasın. Allah senden olsun. Sağ olasın.
Yengeme de hayırlı yolculuklar.
Sağ olasın efendim, sağ olun.
Evet, bir bayram öncesi Adana Otogarı'ndayız ve en güzel boyacı olarak takdim edilen bir abinin yanındayız. Muhittin Güzel dediler. Kendi de güzel.
Sesi de güzel abi, sesi de güzel. Çok güzel.
Hemen dinleyeceğim.
Şeref verdiniz, hoş geldiniz.
Sağ ol. Muhittin Bey, diğer boyacılar da seni boyacıların üstadı olarak tanıttı abi.
Evet abi.
Tabi ama söylediler, Muhittin Güzel dediler.
Abi ben Muhittin Güzel Mardinli Yeşilköy'den doğdum. Adana'da boyacılığa başladım.
Evet.
Benim rakibim abi 15 sene oldu.
Kaç yıldır boyacısın abi? 15 senedir boyacısın.
He.
Güzel bir anın var mı bize anlatacağın böyle?
Abi güzel hanım işte görüyorsun. Milletten ayakkabı boyuyorum. Müsaade ediyorsan bir tane türkü de söyleyeyim.
Hemen dinliyoruz seni.
Evet, bunu bütün otogar arkadaşlarımıza, esnaflar için armağan ediyorum. Aşk yolları dikenlidir, düz değil. Beni yakan bir gelindir, kız değil. Beni yakan bir gelindir, kız değil. Bana etkileri zalim az değil. Eller kına, gözler sürmeli gelin. Senden beni yaktın, sen de yanasın gelin. Kara dağlar kar erisin. Heye güzel kurban benimle gelmek istersen, yollar çamur kurusun da gidelim. Hayran gidelim. Kardeş gidelim oy oy oy. Yollar çamur kurusun da gidelim. Kardeş gidelim. Hayran gidelim oy oy oy. Sağ olun, sağ olun, var olun. Tamam. Bunu da he?
Bunu da özellikle Mardinliler için.
He. Bütün otogar arkadaşlarımıza şey diyoruz. He.
<clears throat> Ha, dur bir dakika. Tarama yar tarama, yar zülfü tarama. Ben bu derden ölürsem melhem olmaz yarama. Hele hele yar yar gülende, gülende yar gülende. Aklımı baştan aldım li yeryüzünde gülende. Mendilimden kara var, yüreğimden yare var. Ne bu derde çare var. Hele hele yar yar gülende, gülende yar gülende. Aklımı baştan aldım le yeryüzünde gülende.
Abi teşekkür ederim sevgili güzel abim. Nereden öğreniyorsun bu kadar şarkıyı abi?
Abi bu benim besteleridir. Bu çoktan beri ben biliyorum bunları.
Evet, güzel. Neşelisin.
Çok şükür elhamdülillah.
Allah neşeni bozmasın.
Sağ ol Allah sizinki de buraya geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Kanal A için değil mi?
Evet.
Kanal A'dır.
Tabii.
Kanal A'ya özellikle teşekkür ediyorum. Bizim bu şey için geldiğiniz buraya.
Tabii, tabii, tabii. Her zaman geliriz.
Eliniz sağ olun, var olun.
Sağ ol, sağ ol. Sana da hayırlı işler olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı bayramlar olsun.
Sağ ol, iyi bayramlar abi.
Sağ ol. Evet, bayram hazırlığının diğer bir tarafı da kurbanlıklar. Kurbanlıklar artık pazara çıktı. Evet, bir ne diyelim, kurban satış yerindeyiz ve burada kurban sahipleri var. Evet, sizi tanıyalım. Sizi tanıyalım.
Ben Konya Ereğli'den geliyorum. İsmim Halil İbrahim Çekmece.
Ne getirdiniz efendim?
Koyun, koç, kuzu,
Davar var mı?
davar.
Büyükbaş var mı?
Yok.
Büyükbaşımız yok.
Yok.
Bunlar sizin kendi yetiştirmeleriniz mi bunlar?
Evet.
Her zaman gelir misiniz? Her yıl?
Genellikle.
Yine buraya gelirsiniz değil mi?
He, genellikle buraya geliyoruz.
Yani bu bölgeye geliyorsunuz.
He.
Kaç tane hayvan getirdik abi?
100.
100 tane getirdik.
Evet.
Satıldı mı?
Satılıyor.
Yani satılanları alıp götürüyorlar mı yoksa işaret mi koyuyorsunuz?
İşaret konu. Evet. Evet, işaret konu.
Değil mi?
Evet.
Ne kadar kurban fiyatları bu yıl değişti mi?
Bilmiyorum.
Evet. Dur hemen geleceğim. Evet.
Mustafa, Muş'tan geliyorum. Ayın 12'sinden geldim. 10 tane kurban sattık. Aşağı yukarı kurbanlıklar geçen seneki gibi aynı. Fiyatlar aynı yani.
Yani bir güzel kurbanlığı kaç paraya alırız abi? Ortalama.
Ortalama 700'den başlıyor, 1'e kadar çıkıyor. Ha, ortalama o arada.
Yani 500-600 liraya bir gariban arkadaş kurban alabilir mi?
Ha, ufakları da var. Ha, alır.
Alır. Evet, yani diyor ki 500-600 liraya da bir kurbanlık alabiliriz diyor. Evet, yanımızda yine. Evet, sen alalım.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Şimdi buraya geldiğiniz zaman burada sadece kurban fiyatları veya işte kurban satışları nasıl gidiyor şeklinde değil de bu arkadaş 12 gündür burada. Kurbana daha bir hafta var. Burada ne bir tuvalet var, ne bir su var, ne bir banyo yapabileceği bir yer var. Her şey imkansızdır. Ama belediye geliyor, geldiği zaman buradan tamam mı yer işgaliye parası adı altında koyun başına para kesiyor.
Koyun başına mı?
Koyun başına para kesiyor yani. Şimdi
Koyun başı 2 lira.
Ha, koyun, yövmiye mi alıyor o? Yövmiye mi yoksa devamlı?
Yok, bu tek seferlik.
Tek sefere ama
He.
bu imkanlar, bunları alırken bizim istediğimiz şimdi buradaki vatandaşın, buradaki kimisi doğudan gelmiş, kimisi batıdan gelmiş.
arkadaşın
Yani Türkiye'nin her tarafından insanlar buraya malını getiriyor. İnsanlara hizmet için geliyorlar ama gel gelelim ki bütün imkansızlıkların içerisinde bir imkan sunmaya çalışıyorlar. Bunun için belediyenin yapması gereken veya ne bileyim buradaki mahalli birimlerin yapması gereken buraya hizmet adına mutlaka bir şeyler olmalı. Burada 100 metreye bir seyyar tuvalet, bir seyyar duş, bir aydınlatması yok. Gece burada karanlıkta kalıyorsun.
su çeşme falan yok mu abi?
Hiçbir şey yok. Buradaki gelen esnafı buradaki diğer yerli esnafa, evlere mahkum ediliyor. Ben burada 100 lira veriyorum. Koyun işte buradaki çadır başına 100 lira 150 lira para veriyorum. Buradan koyunun, kuzunun suyunu alıyorsunuz. Veya tuvalete gideceksiniz. Allah razı olsun camiler var ki camilerin tuvaletlerinden yararlanabiliyoruz. Şurada bunca insanın faydalanabileceği hiçbir şey yok yani.
Evet, bunu siz söylediniz.
Buradaki hayvanlar bizden daha rahat.
Evet.
En azından suyu önlerine geliyor. Bizim o da yok yani. Biz arayıp bulmak zorundayız.
Evet. Evet, çok önemli bir konuya değindi. Ahır sahiplerinden arkadaşlar diyorlar ki burada 10 günden fazladır kalıyoruz. Değil mi? Bir haftayı aşkın yine kalacaksınız. Yani belediye bize yer tahsis etmiş ama suyumuz yok, lavabomuz yok. Yani hayvanları bile sulamak için birilerine muhtacız. İşte lavabolar için camilere gidiyoruz diyorlar. Bu çok özel bir durum. Bunu inşallah yetkililer dikkate alır. Burası da Adana'nın en büyük herhalde hayvan pazarı değil mi? Uzun bir yer.
Evet.
Evet. Siz nereden geldiniz?
Muş'tan geliyoruz.
Evet.
Kurbanlık getirdi, şu anda ne su var ne de bir şey, belediye geliyor bizde para alıyor. Hiçbir şey de yapmıyor yani. İki tane de koyun öldü susuzluktan yani.
Yapma ya.
Valla.
Evet.
Geldi koyun başı 2 lira alıyor da bize bir şey yapmadı yani.
Evet.
Su da vermiyor bize.
Peki bu şeyleri siz mi taktınız, bu tahtaları falan?
Evet. 450 TL verdik, buraya yaptılar yani.
Evet.
Evet, zor, zor. Ya bir banyo yapsanız nereye gideceksiniz?
Vallahi burada şu anda 2 haftadır buraya gelmiş banyosu.
Evet, bir söyle abi. Banyoyu nerede yapıyorsunuz abi?
Abi leğen var, leğene koyuyorlar.
Evet.
Yıkanıyorlar.
Sabunlu mu sabunsuz?
Valla sabunla yıkanan var, sabunsuz da yıkanan var. Ne bulursa onu yıkanıyor.
Olacak bir şey değil yani. Banyo olacak bir şey değil yani burada.
Evet.
Bir şey abimin dediği gibi yok bir şey.
Abi çarşıda hamam var desem nasıl gideceksin?
Biz nereden bilelim ha? Biz bir yeri bilmeyiz ki.
Evet.
He, he.
Evet.
Bilsek nasıl gideceğiz?
Değil mi?
He.
Evet. Allah yardımcınız olsun. Ne diyeyim yani ben?
Ya. Evet.
Evet.
Yaparken sadece kurbanlar üzerinden değil de en azından kurbanın başındaki adamların mağduriyetlerinin giderilmesi üzerine ağırlık verirsen belki birileri duyar.
Evet.
Sanmıyorum da. İnşallah duyar.
Yani 2 lira yerine 3 lira versek acaba tuvalet yapılır mı?
Abi 4 lira verelim. 4 lira verelim. Şuraya 100 metreye bir seyyar tuvalet, bir de yanına banyo koysun. Duş alabileceğimiz bir çok şey değil yani. Fiber şeyler var böyle. Kabinler var böyle. Getirecek 100 metreye, 200 metreye bir tane koysun. İnsanlar gitsinler orada hiç olmazsa ihtiyaçlarını gidersinler yani.
Veya bunun hepsine bir tane koysa, ortalama bir yer yapsa gene kullan.
Abi he, koysun abi yani. Burası çok büyük bir yer yani. İki tane koysa yeter buraya yani.
Evet. Tamam. Evet.
Hoş geldiniz öncelikle Bingöl'den.
Siz de hoş geldiniz. Nereden geldiniz? Bingöl maşallah.
Ben Mehmet Çelik, 30 senedir kurbancılık yapıyorum.
Buyur. Evet. Hep buraya mı gelirsiniz abi?
Türkiye'nin yok, Türkiye'nin her yerine hemen hemen gitmişimdir. Adana gibi rezil bir yer görmedim.
Niye abi?
Antalya'ya gittim, Ankara'ya gittim, Bursa'ya gittim, her yere gitmişimdir yani. Adana sanki belediye bura insanları tokatlamaya çalışıyor. Kurban pazarları nasıl olur abi biliyor musun? Adam sabahleyin gelir tüm vatandaşın suyunu verir. Öğlenle gelir tüm vatandaşın suyunu verir. Ondan sonra çok affedersiniz pisliğini temizler. Ondan sonra mescit, ben dahi görmüşüm çok yerde kurbanlıkta mescit var. Adam gidip namaz kılıyor.
Nerede abi? Hangi memlekette?
Antalya'da var, Ankara'da var, bunu görmüşümdür.
Mescidi, lavabosu.
Lavabosu her şeysi vardır. Burada ben 200 senedir buraya geliyorum. Adamlar geliyor. Ver 100 lira hayırdır. Valla vereceksin. Hayvan başı 2 lira. Abi sen burayı bana tayin ettin mi? Yok. Ben geldim senden fiş aldım mı? Yok. E nedir? Elinde bir makbuz, ver 100 lira al. Ben geçen sene burada 100 lira verdim, aşağı gittim. Adam 20 lira veriyor. Adam 5 lira veriyor. Adam ne topladıysa cebine koyuyor. Hadi eyvallah.
Evet, bayram hazırlığı tren garında da hızla devam ediyor. Yine bayram ziyaretleri var. Tabi görevliler de hazırlığa katılıyorlar. Evet, yine bir lokomotif. Beyefendi, yolculuk nereye? Yolculuk nereye?
Yük treni.
Yolculuk
Yük treni gidiyoruz Ulukuş'tan.
Ulukışla'ya gidiyorsunuz. Ne zaman yolculuk?
Evet.
Hemen mi?
Bizimki yük treni 15.30.
15.30. Hayırlı yolculuklar. Tren istasyonundayız. Hanımlar nereye yolculuk?
Tarsus.
Tarsus'a gidiyorsunuz.
Evet.
Bayram için mi gidiyorsunuz?
Hayır.
Size tatil başlamadı mı daha?
Hayır. <laughs> Bize hep tatil.
Günlük gider gelir misiniz?
Hayır.
Ama hep hayır dediniz.
İşim var diye geldim ama şimdi geri gidiyorum.
3 defa evet deseydiniz ben zıplayacaktım. Tamam. Evet, yine bir yolcu bekleyen beyefendiyle beraber. Sizi tanıyalım beyefendi.
Faruk Sarıgül.
Faruk Bey, yolcu mu bekliyoruz dediniz?
Evet, misafirim var, onu bekliyorum.
Kim gelecek efendim?
Karaman'dan kızım gelecek.
Evet, saat kaçta burada olacaklar?
Saat 7'de.
Ama daha çok var 7'ye.
Bekliyorum.
Zevkli mi efendim beklemek?
Çok çok zevkli.
Bayram için mi geliyorlar?
Evet, torunlarımı bekliyorum.
Onun heyecanı sizi sabahtan buraya getirdi.
Tabii tabii tabii.
Evet, sizi tebrik ederiz. Ne diyelim? Hayırlı yolculuklar, hayırlı kavuşmalar olsun.
Teşekkür. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Evet.